Göreve başladım. Tabii göreve başladıktan sonra daha çok seçim ve sonraki süreçten dolayı ve fındık zamanı olması nedeniyle fazla birlikte olamadık. Ama önümüzdeki dönemde özellikle meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte gelen talepler doğrultusunda KOSGEB'in uzun süredir desteklerinin bilinirliğinin azaldığı, destekler hakkında işletmelerin, odanın ve diğer kurumların çok fazla bilgi sahibi olmadığı kanaatine ulaştık. Bu kapsamda önümüzdeki dönemde daha detaylı olmak üzere KOSGEB destek programları ile ilgili detaylı bir sunum yapacağız. Bu akşamı bir tanışma, KOSGEB destekleriyle ilgili bir aşinalık edinme anlamında bir tanışma toplantısı olarak algılayalım. Kısaca size KOSGEB'in tüm imkanlarını anlatacağım. Zamanımız ne kadardır bilmiyorum ama ya bana bırakırsanız ben 3 saat konuşurum. Ama tabii 3 saatte de bir şey öğrenme ihtimalimiz yok. Dolayısıyla bu işleri ne kadar sık toplantı yaparsak, ne kadar sık bir araya gelirsek bu desteklerle ilgili hem ben sunumumu yaparım hem bazı özel zamanlarda da sizden soru cevap, şikayetleriniz hakkında da detaylı bilgi almaya çalışacağım. Kısaca KOSGEB'i anlatacak olursak, sunum şeyimiz var herhalde. Var. Sunumumuz kısaca KOSGEB hakkında bilgi vereceğiz. Kısmen KOSGEB'i tanıyoruz ama KOSGEB'in ne kadar tanıyoruz? Bunun üzerinde bir duracağız. Sonra KOSGEB'in hitap ettiği kesim kimler? İşte KOBİ diye herkes KOBİ, KOBİ diye söylüyor ama KOBİ nedir? Ve hangileri destek kapsamında, hangi kurumlar destek veriyor? Bunlar hakkında kısaca bir değerlendirme yapacağız. Ondan sonunda KOSGEB'in sunmuş olduğu desteklerle ilgili sizin istediğiniz düzeyde detay vermeye çalışacağım. Biraz uzun sürebilir. Kısaca başlayacak olursak, bildiğiniz gibi KOSGEB 1990 yılında kurulmuş bir Sanayi ve Bilim Teknoloji Bakanlığı'na bağlı bir kamu kuruluşu, ilgili kamu kuruluşu. Özellikle 2009 yılına kadar sadece imalat sanayine yönelik olarak destek mekanizmaları kapsamında hizmetler olmuş. Ama 2009 yılında KOSGEB Kanunu'nda yapılan değişiklik ve Bakanlar Kurulu'nda alınan karar doğrultusunda birkaç istisnai sektör dışında tüm sektörlere yönelik yeni bir destekleme mekanizması faaliyete geçirildi. Bu kapsamda özellikle geçmişte 55 ilde olan KOSGEB merkezleri 81 ilde 88 merkez olarak yeniden yapılandırıldı. Bu kapsamda da 2011'in son çeyreğinde Eylül ayında itibaren de Giresun ilimizde kosgeb Müdürlüğü kuruldu. Geçmişte ismini Hizmet Merkezi gibi farklı ünvanlarla geçmekle birlikte geçtiğimiz Temmuz ayında artık kosgeb hem bir marka olarak hem bir kurumsallaşma anlamında, bilinirliğinin sağlanması anlamında kısa ve öz olarak kosgeb Giresun Müdürlüğü olarak Giresun ilimizde tanımlaması yapıldı. KOSGEB'in amaçlarıyla ilgili olarak bildiğiniz gibi küçük ve orta ölçekli işletmelerin rekabet güçlerinin artırılması, pazar paylarının artırılması, istihdam sorununun çözülmesi gibi çeşitli amaçlarımız yer almakta. Bu kapsamda kosgeb KOBİ'lere destek sağlıyor. Özellikle 2005 yılında KOBİ tanımı yönetmeliği Avrupa Birliği uyum çalışmalarına kadar olan süreçte kamu kurumunda her bir kurum kendi özel tanımı vardı. Kimisi çalışan sayısını, kimi net satış hasılatı gibi farklı kavramları değerlendirmeye alıyordu. Özellikle 2005 yılında çıkan yönetmelik ve 2006 yılından itibaren uygulanmaya başlayan KOBİ beyannamesi kapsamında artık Türkiye'de tek bir KOBİ tanımı yapılmaya başlandı. Bu kapsamda KOBİ'lerimizi kısaca tanımlayacak olursak iki tane kavramımız var. Bir, mali değerler var. Bir de çalışan sayısı var. Çalışan sayısı bir kişiyle 249 arasında çalışan istihdam eden, yıllık net satış hasılatı yani net satışları veya mali bilançosu 40 milyon TL'yi geçmeyen işletmelerinin tamamı KOBİ olarak adlandırılıyor. Bu kapsama baktığımızda aslında Türkiye'de 3,5 milyon civarında bir KOBİ olduğu öngörülüyor ve bunların içerisinde KOSGEB'in istisnai sektörleri var. Desteklemediği sektörleri de alırsak 2,5 milyon civarında bir hedef kitlemiz var. Hedef kitle büyük, pasta küçük. Bu kapsamda çeşitli bazı istisnalarımız, bazı mevzuatsal durumlarımız oluyor. Mümkün olduğunca bizim kaynağımız da arttıkça bu verilen destek mekanizmaları da çeşitlendirilecek. Bu kapsamda tanımlayacak olursak KOBİ'ler kendi içerisinde 3 kısma ayrılıyor. Bir mikro, küçük ölçekli ve orta ölçekli. Mikro dediğimiz işletme net satış hasılatı 1 milyon TL'den az olan, yıllık çalışan sayısı da 1 ile 9 arasında olan işletmelerimize mikro işletme diyoruz. Çalışan sayısı 10 ile 49 arasında olan, net satış hasılatı da 1 milyon ile 8 milyon TL arasında olan işletmelere küçük ölçekli işletme. Çalışan sayısı 50 ve 249, net satış hasılatı da 8 milyon ile 40 milyon TL arasında olan veya mali bilançosu 40 milyon TL arasında olan işletmelerimize de KOBİ diyoruz. Bu tanıma baktığımızda ilimizde KOBİ tanımına girmeyen işletme sayısı bir elin parmağını geçmez. Belki bir veya iki tane firma biliyorum. Dolaylı yapılanmalarından dolayı onlar da KOBİ tanımına girmiyor. Onun dışındaki tüm işletmeler KOBİ. Bu KOBİ'ler içerisinde kosgeb kimleri destekliyor?
KOSGEB 2009 yılında alınan Bakanlar Kurulu kararıyla. Şimdi bazı arkadaşlarımız bize sorular soruyorlar. Ben şu işi kuracağım, destekleniyor mu? Bunu kuracağım, destekleniyor mu şeklinde. Bizim temel web sayfamız, kurumsal web sayfamız kosgeb.gov.tr. Yeri gelmişken bunu da anlatayım. Zaman zaman telefonla veya mesaj yoluyla yanlış bilgilendirme, işte 500 TL karşılığı, 300 TL karşılığı gibi kargoyla dosya gönderme, telefondan para isteme gibi yanıltıcı bilgiler verme oluyor. Bunlar artık dikkate alacak olduğunuz şey KOSGEB'in kurumsal web sayfası ve illerimizde yer alan müdürlüklerimiz. Bu kapsamda müdürlüğümüz mesai saatleri içerisinde her türlü hizmeti vermeye çalışmakta. Bu kapsama girdiğimizde geçmişte sadece sanayinin içerisinde yer alan imalata destek veriyorduk. 2009 yılından sonra sanayi sektörünün tamamı, yani sanayi sektörünün içinde yer alan madencilik, imalat ve enerji, hizmet ve ticaret sektörünün içerisindeki inşaat, ticaret, ulaştırma, turizm, bilgi ve iletişim, mesleki ve bilimsel teknik faaliyetler ve idari faaliyetler. Avrupa Birliği istatistiki sınıflandırma dediğimiz bir NACE kodlaması var. Bu NACE kodlamasına baktığımızda aslında çoğunluğu girmiş oluyor. Yani tarım, olmayanları saysak daha kolay olacak aklınızda kalması anlamında. Tarım, balıkçılık, hayvancılık, ormancılık, bunlar zaten farklı bakanlıkların desteklemiş olduğu kurumlar, KOBİ'ler. Bizim desteklemiş olduğumuz sektörlerin içerisinde istisnai kurumlar var. Bir, sağlık sektörü, eğitim sektörü, gayrimenkul sektörü, finans sektörü, hukuk ve onun dışında alkollü imalat yapan işletmeler destek kapsamı dışında. Bunların dışındaki olan tüm işletmeler biraz önce tanımlamış olduğum KOBİ tanımı kapsamında desteklenmekte. Evet, KOSGEB'ten nasıl yararlanırız diye ufaktan başlayalım. Biraz da hızlı olarak gidelim. KOSGEB'ten yararlanmanın temel koşulu, birinci adımımız KOSGEB sayfasına giriyorsunuz. Bir, KOSGEB sayfasına girdiğinizde aslında veri tabanına kaydolmadan da yapabilecek olduğunuz sorgulamalar var. Bir, KOBİ miyim testi var. Mali değerlerinizi, çalışan sayınızı ve diğer istenen bilgileri girdiğinizde sistem otomatik olarak size KOBİ'siniz veya değilsiniz diyecek. İki, KOSGEB web sayfasında desteklenen sektörde misiniz? Biraz önce göstermiş olduğum bu sektörlerin tüm detayları, yani dörtlü kodlama dediğimiz bazda, NACE kodlaması bazında web sayfamızda yayınlanmada. Bunun kontrolünü yapıyorsunuz. Baktınız bunun iki kriterle uyuyorsunuz. O zaman yapmanız gereken işlem KOSGEB veri tabanına kaydolmak. KOSGEB veri tabanına kaydolmak demek bir bürokratik, yani genelde bizim insanlarımız bürokrasiden şikayet eder. Çok fazla evrak isteniyor şeklinde bir değerlendirme yapılır. Biz fazla evrak istemiyoruz. Bir, sizden beyan istiyoruz. Yani siz KOBİ misiniz, değil misiniz? Maliye, muhasebecinizle Veya işletmenizdeki yetkili kişilerden alacak olduğunuz mali verilerinizi sisteme gireceksiniz. Sistem sizi yönlendiriyor. SSK numaranızı, çalışan sayınızı, faaliyette gösterdiğiniz sektörleri gireceksiniz. Bir KOBİ bilgi dokümanı dediğimiz bir sistemden çıktı alacaksınız. Bir de mali verilerinizi gösteren, yani çalışan sayınızı, mali bilançonuzu ve net satışlarınızı gösteren değerleri alacaksınız. Bu kapsamda değerlendirildiğinde KOBİ iseniz evrakları bize teslim edeceksiniz. Ekine ne koyacaksınız? İmza sürtülerinizin aslı ve fotokopisi. Biz fotokopisini alacağız, aslını almayacağız. Ticaret sicil gazeteniz ve belge levhanız veya faaliyet belgeniz varsa bunları bize teslim edeceksiniz. Biz ortalama 2 gün içerisinde bunun onayını veriyoruz. Bu ne demek? KOSGEB veri tabanına kaydolma aşaması. Destekten yararlanma aşaması değil. Bu yapmış olduğunuz 3. adımı, yani KOSGEB veri tabanında kaydolma olduğunuz beyanname her yıl Mayıs ayında, yani 1 Mayıs'tan sonraki 1 Mayıs tatil, 2 Mayıs itibariyle her yıl işletmelerin, KOSGEB veri tabanındaki işletmelerin, destek almak isteyen işletmelerin bu bilgileri güncellemesi lazım. Yani 2015 yılında 2014'ün verilerini giriyorsunuz. 2016 yılında 2015'in mali verileri kesinleştikten sonra, yani şahıs işletmeleri için Mart ayı, sermaye şirketleri için diye veya ticaret kanununa tabi şirketler için ise Nisan ayının ortasından itibaren bilgiler kesinleşir. Bu verileri KOSGEB veri tabanına girip evraklarınızı güncelleyeceksiniz. Bunu her yıl yapmak zorundasınız. Bunu yaptığınız aşamada KOSGEB'in 7 tane destek programına başvuru hakkınız her zaman var. Ve bu 7 tane destek programından birçoğu proje bazlı, bazıları işletmelerin anlık genel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik verdiğimiz destek. Ve KOSGEB bu aşamada özellikle bu yıl ve seçimden sonraki dönemde de büyük ihtimalle yeniden bir sahaya yapılanmaya girecek. Basında da takip ediyorsunuz, bazı krediler çıkıyor, bazı destek oranlarında revizyonlar yapılıyor. İşletmelerden gelen şikayetler veya talepler doğrultusunda bazı engeller kaldırılma veya daha pratik hale getirilmeye çalışılıyor. Bunlarla ilgili olarak önümüzdeki dönemde de desteklerimiz sürekli bir değişken yapıda devam edecek. Desteklerimize gelince 7 tane destek programımız var. Bu destek programlarının içerisinde yer alan iki tane desteğimiz, yani genel destek programıyla gelişen işletmeler piyasası KOBİ destek programı dediğimiz destek programımız. Bunlar proje bazsız. Bunlara başvuru bir sayfalık başvuru formu. O başvuru formunda da sizin mali verileriniz, yani KOBİ beyannamenizde sunmuş olduğunuz mali verileriniz yer almakta. Bir de taahhütname. Taahhütname ne işe yarıyor? Yanlış beyan vermeyeceğinizi, yanlış beyan verdiğiniz takdirde işte kurumdan karşılayacak olan sorunlara karşı taahhütlerinizi yerine getireceğinizi beyan ediyorsunuz. Bir sayfalık taahhütname verdiğinizde bu iki destek programından yararlanabiliyorsunuz. Ama sektör itibariyle burada gelişen işletmeler piyasası borsaya açılacak olan işletmeler için. Yani BIST, şimdi tabii Borsa İstanbul oldu ismi. Burada açılacak olan, yani bu sektöre gelişen işletmeler piyasasına girecek olan işletmeler için verilen bir destek programı. Çoğumuz buna uymuyoruz. Yani Türkiye'de bu borsada işlem görecek olan işletme sayısı zaten az.